Ne yapıyorsunuz? O kadar yoğun bir dönemin içine girdim ki yaptığım tüm rutinler devre dışı oldu. Tırnaklarım nasıl? Değiştirmem lazım. Dipleri bayağı bir geldi. Şu an Erasmus dil sınavına giriyorum. Girmeye gidiyorum açıkçası. İngilizceye dair en ufak bir bilgim yok şu an. Bilmiyorum ne olacak yani. Şansa giriyorum biraz aslında. Ne, değişmiş miyim sizce? We are in the Minabus. Şu an verdik belgeleri, <laughs> gidiyoruz. Ben sana çok ümitli değilim aslında yani. Geçemem de. Allah büyüktür.
En düşük 70 almamız gerekiyor.
Ben sana bekliyorum bu arada. Bence sen alırsın.
Ben de bekliyorum.
<laughs> Sen var ya, nankör. Şimdi şöyle testler. Ya tamam da yazı biraz zor olacak.
Yazı 20 puan zaten. <laughs> Testleri yapsam.
Gerçi doğru. O kadar da fark etmiyormuş. Ama şimdi testlerde hepsi doğru olur mu bilmiyorum. Şu an sınıfları arıyoruz. Şu an Şevval'i arıyorum. Bakayım açacak mı? Sosyal deney.
Telefon şakası.
<laughs> Telefon.
Allah aşkına.
Alo. Günaydın. Öpüyorum seni çok. Geri yatma ama yani. Uyan sen de. Saat olmuş kaç?
İnşallah.
Uyan. Sınav öncesi atıştırmalık yiyoruz. Bu Almanya'dan gelen bir abur cubur. Değişik bir Haribo.
Haris ve ben.
<laughs> Bu şey böyle dışı çok sert. Sanki böyle taş yiyecekmişsiniz gibi bir hissiyat var ama ısırdığınız zamanki o içindeki yumuşaklık eşdeğer.
<laughs> ChatGPT'den bak bence, tanıtım onu oku.
<laughs> Kesecek. Çok tuhaf geçti sınav. Hiç böyle beklemiyordum. Meğersem ben de şey sanıyorum, sadece test olacak her şey. Testi de zaten. Listening falan da vardı. Dinlettiler bize bir şeyler falan. Listening, reading. Ben yemek yiyeceğim. Bugün sağlıklı besleniyorum.
Sınav bayağı kolaydı.
Terim değiştirmeye karar verdim. <laughs> Ya bir de herkes yazıyor yazıyor. O kadar şey. Ne yazıyorlarsa yani.
Babası.
Düşman karşımdaymış, koyunda yılan besledim. Bence ben 45 alırım diye düşünüyorum. Bir de ben de süre yetersiz de olduğunu düşünüyorum. 1,5 saat. Benim sürem yetmedi ki. Ben daha yazardım.
Dedi ki 1,5 saat sınav mı olur?
Evet. <laughs> Çok uzundu. Bugün elbise bakmaya gideceğim. Okul çıkışı. <laughs> Yılbaşı partisi var yarın akşam ve benim onun için şey elbisem yok. Hiç giyecek hiçbir şeyim yok yani. O yüzden kendimi ödüllendirmem lazım. Şu an Big Five hakkında konuşuyoruz. Devam edelim.
Oo, geç kaldım.
Sizin Big Five'ınız kim? <laughs>
Yorumlara yazın.
Yorumları.
Ne unuttum? Ezgi ama Ezgi'nin sesini düzeltmesi lazım. Yoksa benim bir farmda olsa da normaline gidemeyecek.
<laughs> Düşman. Benim Big Five'ımı sayıyorum. Bir Ezgi, iki Süheyda, bir Süheyda, iki Ezgi, üç Dila.
Sıralamalı mı sayıyorduk?
Dila. Hayır. Ama öyle şu an saymak istedim. O buraya fotoğrafları koyacağım bu arada. Big Five Partisi. Ya inşallah izleyen vardır. İzleyen varsa yorumlara yazsın. Ben çok merak ediyorum.
Biz şu an çektiğimiz şeyleri
Ya Zeynep Oktay kesin bence Big Five'da olur bu arada. Yılmaz Çelik belki olmayabilir.
Neden? Boyu uzun diye. Onu da boyundan mı?
Hayır, boyundan hayır, çok güzel. Sen ben zorbaymışım gibi konuşmazsan sevinirim. <laughs> Gerçek. Bunları deneyeceğim. Bakalım hangisi. İyi. Ama çok düz bir elbise ama iyi. Okey. Bu arada güzel de. Yani. Aslında beğendim. Sırtı kapalı bu arada. Ben şu an yapamadım onu ama. Hayır.
Bunun belini falan çok beğendim bunun böyle. Oturtmalı gibi. Okula biraz geç kaldık da yarım saat. Derse gireceğiz, hoca ara verdi. Bakmak ister misin kameraya? Çok güzel gözüküyor. <laughs> Işık açısından. Aynen şey aç.
Şuradan beyaz bir ekran açarsan ışığımız düzelecek.
Ay! Dün ben elbise aldığım zaman video da çektim. Yani denerken falan video da çektim. Ama hangisini aldığımı söylemedim. Hele bir tane mavi denedim. Sen maviyi gördün mü? Tepki çok merak ediyorum.
Aynen.
Böyle gözüktüğü gibi kötü değildi aslında, güzeldi.
Pullu değil mi? Puldan oluşuyor tamamen.
Pullu. Böyle hani şöyle yapıyorsun, büzülüyor, şöyle yapıyorsun.
Evet.
Ondan işte. Ama beni biraz büyük gösterdi. Oo. Şimdi bir tane film jeneriği yaptık. Benimki böyle oldu. Çok güzel. Bu da Burak'ınki. Biraz gizemli gözüküyor.
Beni duyan var mı? Hayatta kalma filmi.
Yapmadığım şey kalmadı. İnanılmaz.
Çekimlerimizin güzelliği peki.
Gerçi ya biz bunu kocaman kamerayla çekmiştik. O kadar zordu yani.
Bu kadın ne yapıyor mesela şu an?
Evcil hayvan dostu olması ve tabii ki boğaz manzarası olması tercih sebepleri.
Mikrofonu da iyi kaydetmiş ha o kadar rüzgara rağmen.
Ulaşımı kolay. Zaten tramvay var.
<laughs> Evet, meşhur salatacıya ben de geldim arkadaşlar, Nişantaşı Üniversitesi içerisinde. Evet, şimdi bir tane bana bol merhabalar.
Merhaba, hoş geldiniz. Buyurun.
Hoş bulduk. Bol almak istiyorum.
Tabii. Makarna mı olacak, pirinç mi, yeşillik mi?
Pirinç olsun.
Tamam, hemen geliyorum. Başladık.
Burada pirinç hazırlanıyor.
Buyurun, tercih yapalım.
Tamam.
Yeşillik ister misin?
Yeşillik olsun.
Tamam.
Az olsun ama çok olmasın.
Tamam. Mısır sever misin?
Tamam. Mısır da olsun.
Tamam. Mor lahana seviyor musun?
O da olsun.
Diğerlerini sen seçer misin?
Zeytin olsun, siyah zeytin.
Tamam.
Salatalık da olsun.
Domates olsun mu?
Domates olsun, domates de olsun.
Başka ne istersin? Burada çok güzel seçenekler var.
Burada yeter.
Meksika fasulyesi var.
Buradan
Nohut var, zeytin var, mantar var, her şey var.
zeytin olsun tekrar.
Tamam, siyah mı yeşil mi karışık mı?
O yeşil olsun.
Tamam. Başka bir şey ister misiniz?
Tamam, yeterli buradan bu kadar.
Buyurun, tavuk atıyoruz burada.
Tamam.
Tavuklu değil mi?
Evet, tavuklu olsun.
Sos tercihiniz ne? Acı mı, tatlı mı, ekşi mi?
Sos,
Böyle seçebiliriz isterseniz. Ben size çok güzel bir kombinasyon hazırlayayım mı?
sos tatlı.
Siz acı, tatlı, ekşi ne tarz seviyorsunuz?
Olur. Ekşi olsun.
Tamam.
Tatlı olmasın.
Ekşi sosumuz var. İsterseniz biraz da Sezar sos ekleyeyim üzerine. Çok güzel bir kombinasyon olur.
Tamam, o da olsun.
Tamam. Tuz, yağ, limon istiyor musunuz?
Tuz olsun. Limon olma.
Nar ekşi sever misiniz?
Yok hayır, onlar olmasın.
Tamam. Tabağınızı görmek ister misiniz?
Çok güzel oldu. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Afiyet olsun.
Ayıp olmasın diye her şeyi koydurttum da nasıl yiyeceğim hiçbir fikrim yok. Ama güzel gözüküyor. Bence beni çok doyuracak bu zaten de. Hayatımda bir ilk yaşadım yani. Bakalım. Soslar nasıl falan. Sos çok güzel. Ya yedim. Şöyle çok lezzetli ve çok doyurucuydu ama yani bitiremedim zaten. Çok doldum. Şu an haber çekmeye gidiyoruz. Tanımıyorum. <laughs> Bir de ne oldu biliyor musunuz bu salatacıdaki olayda? Ben orayı TikTok'tan görmüştüm. Hani o bizim üniversitede meşhur bir yermiş. Ben daha önce hiç görmedim onu. Gördüm de gidip almadım, yemedim yani. Dedim video çekebilir miyim? Hemen dedi ki tabii dedi. Hemen dedi gel dedi çekelim falan, böyle şey yaklaştı yani. Değişik bir andı. Güzel bir içerik oldu. Dedi ki bana sen popüler misin? <laughs> Hayır. Ay burada yılbaşı ile ilgili haber çektim. Ama ya o kadar <laughs> oldu ki. Şuradan çıktım falan, size son halini göstereceğim.
Audio Jungle. Audio Jungle.
Evet, İstanbul'da yılbaşı heyecanı başladı. Şu anda Maslak Meydanı'ndayız. Görmüş olduğunuz gibi buralar süslerle donatılmış vaziyette. 2025'e girmemize sayılı günler kaldı. İnsanlara yılbaşı heyecanı ile ilgili sorular sorduk. Bakalım neler söylediler. Yılbaşı geleceği için nasıl hissediyorsunuz?
Çok heyecanlıyım. Burada çok güzel bir atmosfer yakalamışlar. Ben de ailemle buraya bir kez daha gelip fotoğraf çekineceğim aksesuarlarla zaten.
Peki 2025'ten beklentileriniz nelerdir?
Huzur, sağlık, para, daha ne olsun?
İnşallah diyelim.
İnşallah.
Ben zaten spiker olmak istediğim için şeyim böyle hevesliydim. Evet. Başka da yok zaten. Buradayım, buradayım. Burada da ağaç var. Ağaç koymuşlar. Süper. Bakın burada ne var?
Çok güzel. Ay vallahi ödevlerimiz böyle ilerliyor işte. Zor yani. Ama eğlenceli yani seven için eğlenceli ödevlerimiz var. Bazılarınız merak ediyor çünkü nasıl bir bölüm falan diye. Çok çekilmiyorum ama o kadar kalabalık ki şu an. Çok kalabalık yani. İnanılmaz kalabalık. Şu an çalıştığım yere gidiyorum. Hazırlanmam lazım. Çok yorgunum. Aşırı yorgunum. Aşırı yorgunum. <laughs> Saçımı düzleştirmem lazım. Acilen. Senin yüzdeyim. Şu an böyle gözüküyorum. Var. Şöyle. Şimdi sizinle bir şey deneyeceğiz, tamam mı? Mr. Beast'in çikolatası. Tırnaklarıma bakmayın, çok kötü. Dün çıkarttım. Dönüşte çıkarttım. Ay erimiş biraz. Bakın Mr. Beast yazıyor. Güzel değil. Yüksek değildi beklentim. Ama böyle de beklemiyordum yani. İnsan biraz güzel yapar. Sırf reklam olsun, PR olsun diye yaptığı şey. Gereksiz bir çikolata. BİM çikolatalarına benziyor. Ama BİM marka olan. Dün o kadar kötü bir gündü ki. Yani şundan dolayı kötüydü. Ay hiç zevk almadım. Hiç tahmin ettiğim gibi değildi. Tatmin olmadım yani. Erken çıktım zaten oradan da. Sizi kocaman öpüyorum. Hoşçakalın.